Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Squareup'ın bir sanal pos ödeme geçidinin tanıtımını çekmek istedim. Burada Amerika'daki şirket olan kişiler bu ödeme geçidini kullanabilir ve anlık ödeme transferini destekler. Bu ne demek oluyor? Eğer bir müşterinizden yüksek meblağda bir ödeme aldıysanız, örnek olarak bu 1000 dolar, 2000 dolar, 5000 dolar şeklinde, bunu birkaç dakika içerisinde kendi bankana hızlı bir şekilde transfer edebiliyorsunuz. Yani instant ödemeleri destekliyor. Hem de hemen. Yani Stripe gibi belirli bir ay ya da belirli bir miktara gelmenize gerek yok. Bu ödeme geçidi tamamen anlık olarak bankanıza ya da tanımlı olan kartınıza ödeme yapabiliyor. Burada da bugün bunu test ettim. 2 gün önce ben kendilerine kayıt oldum. Burada 230, toplamda 250 dolarlık bir satış yaptım. Ve burada ekstra bir hızlı instant ödeme çektim. Tabi bunun ekstra bir maliyeti var. 1.7, %1.7 oranla ekstra. 3.30'da kendi oranı var. Mesela ben saat 27 dakika önce 14.10'da çekmişim. Yani emri vermişim. 14.11'de para bana gelmiş. 200 Mercury bankama gelmiş. 237.22 dolar. Burada dediğim gibi birkaç dakika içerisinde bunu bankanıza çekebiliyorsunuz. Ve ekstra ücretle burada toplamda 4.23 dolar almış. Kendisinin oranı 3.30 artı 0.30, yani her işlemde 0.30 centte işlem ücreti alıyor. Şimdi burada bunun özel bir şöyle sitesini göstereyim. Bu Amerika'daki büyük bir şirket. Genel olarak fiziksel işletmelere destek veriyor. POS ve benzeri şeyler veriyor. Aynı zamanda uygulaması üzerinden iPhone'la Tap to Pay ile müşterilerinizden ya da iPhone olan kişilerden ödeme alabiliyorsunuz. Uygulamasını indirip. Sonrasında bunun yanında sadece doları destekliyor. Eğer Amerika'daki şirketleriniz varsa dolarla ödeme alabiliyorsunuz. Multi para birimini ben göremedim, sordum. Bunun için şey vermediler, anlayabileceğim bir şey söylemediler. Ben sadece şeyle şey yapabiliyorum, dolarla ödeme alabiliyorum. Arayüzü çok böyle biraz karışık. Stripe gibi değil. Aynı zamanda size şey veriyor burada. Bir pazar yeri oluşturuyor, bir site oluşturtuyor. İstiyorsanız buradan da satış yapabilirsiniz. Ürünlerinizi oraya ekleyip oradan da satış yapabilirsiniz. Veyahut da link ödemesi oluşturabilirsiniz. Ben oluşturdum. Link payment. Burada çıkmadı. Burada benim oluşturmuş olduğum linkler var. Mesela burada şöyle bir şey yapalım. Copy link dediğimizde şöyle bir ödeme geçidi ne şey geliyor. Şunu da kapatalım.
Google Pay ile de ödeyebiliyor. Apple Pay ile de ödeyebiliyor. Biz tarayıcımız şu an Apple'ın tarayıcısını kullanmadığımız için. Burada basit bir arayüzü var. Burada kart bilgilerini girip Pay dediğinde direkt ödeme bize düşüyor. Burayı özelleştirebiliyorsunuz. Bu kısma, şu kısma resim koyabiliyorsunuz. Ürününüzün resmini daha fazla açıklama ekleyebiliyorsunuz. Ekstra özel alanlar ekleyebiliyorsunuz. Örnek olarak biz buraya işte şöyle göstereyim. Hı. Şöyle özel alanlar ekleyebiliyorsunuz. Kullanıcının burada ödeme yaparken özel alanları da yapıyor. İşte biz optimizasyon yapıyorsak buraya kullanıcı adı, IP adresi ve şifresini istiyoruz. Burada faturada görüyoruz. Bu ekstra bizim için bir kanıt oluyor. Hani bak biz müşteriden IP bilgisi ve şifre istedik. Gerçek bir bilgi bu. Ödemesini aldık ve hizmetini verdik şeklinde rutin incelemeye takılırsak bu da bizim için bir kolaylık oluyor. Bunun yanında <clears throat> abonelik desteği var. Bu ne demek? Aktif olan müşterinizden aylık olarak 3 aylık, 6 aylık, yıllık şeklinde devamlı olarak abonelik ile ödeme alabilirsiniz. Yani devamlı ödeme alabilirsiniz. Kredi kartını müşteri buraya girer. O devam eden aylarda sistem otomatik olarak ondan ödeme tahsil eder. Sonrasında müşterinize fatura gönderebilirsiniz. Buradan fatura oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde fatura üzerinden de ödeme yapabilir. Sonrasında burada bank, eğer itin varsa şey yapabiliyorsunuz, kredi alabiliyorsunuz. Tabii bunun için biraz süre geçmesi gerekiyor. Yani bir 10.000 doları aşabilmeniz lazım. Sonrasında burada zaten burada gösterecek size. Burada zaten belirtmiş. Burada ekstra şeyler var. Buradaki her şeyinizi sizi algılıyor. İşte ödeme hacminiz, ondan sonrasında chargeback oranınız, iade oranınız, gelen müşterinin kitlesi ve benzeri ve benzeri şeyler. Burayı kayıt olduğunuz okursunuz. Şurayı kapatayım. Mouse sürekli oraya gidiyor. Bunun yanında çok da bir şey göstermeme gerek yok. Burada şöyle takım ekleyebiliyorsunuz. Burada size şeyi göstermek istiyordum. Ödemenin abonelik şeyleri. Yani istiyorsanız paranızı daha az komisyonla, %1, %2 komisyonla ertesi gün alabiliyorsunuz ya da 5 gün, 7 günlük alabiliyorsunuz. Burada onu gösterecektim.
Orayı buldum. Videoyu duraklatmak zorunda kaldım uzamasın diye. Burada geldiğinizde şu kısım Account Settings kısmında Settings, Account Settings. Burada kısımlarda arkadaşlar burada bilgileriniz falan var. İşte genel şirket, e-posta, dalga, dümen. Sonrasında burada fiyatlandırma abonelikler var. Burada şeyler squareup'ın pazar yeri fiyatı vesaire bunları buradan çekiyor. Burada bank account kısmında aynı zamanda bankanızı burası manuel doğruluyor. Stripe'da ve Shopify'de biz otomatik olarak doğruluyoruz. Yani oranın bir yazılımı var, ortak bir yazılımı var. Sistemi bankanızı oraya tanıtıyorsunuz telefon numaranızla. Bir dakika içinde bankanız otomatik olarak doğruluyor. Ama burada bankayı manuel olarak doğruluyor. Dün bana para geldi. Bugün de herhalde parayı geri çekecek. Öyle doğrulayacak. Sonrasında evet burası transferler kısmında ben instant olarak çekiyorum. Minimum 25 dolarlık bir para olması gerekiyor instant çekebilmem için. Ekstra instant çekersen diyor senden 1.75 yüzdelik komisyon alırım diyor. Paraya hızlı ihtiyacım varsa. Bu da şöyle Türkçe'ye çevirelim. Otomatik bir aktarım programı ile paranızı aşağıdaki seçtiğimiz hıza veya programa göre bağlantılı banka hesabına aktaracağız diyor. Şimdi aynı gün ya da instant şeklinde isterseniz ekstra 1.75 1,75 alır. 1-2 iş günü kabul ederseniz burada %3 alır. Şimdi şöyle bir şey var. Aynı gün olursa %3 artı 1.75, burada ise sadece %3. Tabi burada şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Cumartesi pazar ödemelerinizi alabiliyorsunuz. Buradaki işlem hacminize göre hafta sonu bakiyesi bende şu an açık gözüküyor ama tam emin değilim. Özel satış departmanıyla konuşup bunları açtırabiliyorsunuz. Tabi burada birazcık zaman harcamanız lazım. Yani hesabı ısıtmanız gerekiyor. Bunu da açtırabilirsiniz. Cumartesi pazarda ödeme gelebilir. Eğer instantta şeyiniz yoksa genelde para bize şöyle oluyor. Örnek olarak 6'sında biz bugün 250 dolar kazandık. Ben instant çekmeseydim bu para 8'inde bana gelecekti. Akşam 5'te para <clears throat> benim hesabımda olmuş oluyordu. Shopify'da öyleydi. Yani para 2 gün bir gün bekliyor, ikinci günün 6'sı 5'inde bana geliyor. 4.30-5 arası. Bazen 4.40'da geliyor, bazen 4.58'de falan geliyor. Genelde 4.30-5 arası. Hiç şaşmıyor.
O yüzden buradaki ben Avrupa'daki ve Amerika'daki ödeme geçitlerini çok seviyorum. Bunların hiçbirisi uzatmıyor. Ama Türkiye'de ne yazık ki böyle değil. 7 gün, 14 gün, 21 gün, 30 gün, 41 gün böyle salak saçma valör süreleri koyuyor. Zaten döviz kazanıyorsun, TL'ye dönüştürüyorsun. O süre zarfında zaten paran eriyor. O parayı kullanamaman ayrı bir dert. Çeşit çeşit ülkemizde maalesef saçmalıklar var. Yani genel olarak Squareup bu şekilde. Siz de kayıt olabilirsiniz. Burada EIN numarasıyla kayıt olunabiliyor. Ama ITIN alırsanız daha güvenli oluyor. Çünkü ITIN oradaki bireysel vergi numarası. Yani SSN'le benzer bir şey. O çok etkili bir şey ama onun aktif olması 3 ayı bulabiliyor. 1 ile 3 ay sürüyor ama EIN genelde 1 ay sürüyor. 20 gün ile 40 gün arasında sürüyor. Benim 35 gün falan olmuştu. O yüzden ITIN'inizi Amerika'da mutlaka alın arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Ekstra bir güvenilirlik sağlıyor. Sonrasında Squareup, SumUp, ondan sonra Stripe gibi şeylere kolaylıkla kayıt olabilirsiniz. Videom bu kadardı. Çok da bir şey anlatmaya gerek yok. Genel olarak ben zaten Amerika'daki postların mantığını anlatmak istemiştim. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.